Sevgili seyirciler, şimdi bir tarihin nasıl yavaş yavaş yok olduğunu ekranlarınıza getireceğiz. Restorasyonunda yaşanan sıkıntılar yüzünden yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kalan tarihi Gök Medrese kaderine terk edilmiş durumda. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın, Sivas Valiliği'nin, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün ve Sivas'taki ilgili kurumların bu konuya sessiz kalması, atalarımızın bizlere emanet ettiği eserlere ne kadar sahip çıktığımızı da gözler önüne seriyor. Bakımsızlık ve ilgisizlikten dolayı sürekli gündeme getirdiğimiz Gök Medrese, yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya.
Şu anda Tarihi Gök Medrese'nin içerisindeyiz. Restorasyonu durdurulan Tarihi Gök Medrese'nin içerisindeki tablo yürekleri sızlatıyor.
Restorasyon çalışmaları esnasında birçok hatanın yapıldığı tarihi Gök Medrese'de bu sefer ilgisizlik ön planda. Bitirilemeyen restorasyon çalışmaları tarihi yapının içler acısı son halini gözler önüne seriyor.
Tarihi yapıya girmek çok kolay. Elini kolunu sallayan tarihi yapıya girip içerisini kolaylıkla gezebiliyor. Fakat tarihi yapıyı koruyan bir güvenlik görevlisi yok.
Restorasyon çalışmaları esnasında tarihi yapı üzerinde yapılan yanlış çalışmalar tarihi dokuya zarar veriyor.
Tarihi yapının içerisindeki hücrelerin duvarları ise yıkılmak üzere. Evet, burada yıkılmasın diye tedbiren bir tahta parçası sokulmuş durumda. Yine aynı durum ise demir bir kelepçeyle kolonlar tutturulmuş durumda.
Herhangi bir güvenlik görevlisinin olmadığı ve kolaylıkla girilebilen tarihi Gök Medrese'nin içerisinde birçok olumsuz görüntü de ortaya çıkabiliyor.
Tarihi yapının içerisindeki bir diğer tehlike ise işte görmüş olduğunuz gibi bu elektrik panosu. Bu tarihi yapıya girmek çok kolay. Tabi bu tehlikeye de bir adım daha yaklaştırıyor. Atalarımızın bize emanet ettiği tarihi Gök Medrese'de kimliği belirsiz kişiler tarafınca ateş yakılmış durumda. Tabi bu yakılan ateş de tarihi yapıya zarar veriyor.
Yüzyıllara meydan okuyan tarihi Gök Medrese, son yıllarda uygulanan yanlış çalışmalar sonucunda harabe bir yapıya bürünmüş durumda.
Tarihi yapının içerisindeki hücre duvarları yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. Görmüş olduğunuz gibi duvarlar üzerimize yıkılma aşamasında.
Atalarımızın bizlere ve gelecek nesillere emanet ettiği tarihi eserlere sahip çıkamayan şehir yetkilileri, restorasyon çalışması yarım bırakılan tarihi yapı için herhangi bir girişimde bulunmuyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın, Sivas Valiliği'nin, Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün ve Sivas'taki ilgili kurumların bu konuya sessiz kalması kafalarda soru işareti bırakıyor. Bakımsızlık yüzünden atıl vaziyette bekleyen tarihi eser yok olmayla karşı karşıya.
Yüzyıllara meydan okuyan tarihi Gök Medereseyi sizler için gezdik ve kameralarımıza kaydettik. Tarihi yapının içerisinde yanlış yapılan restorasyon çalışmaları bir tarihi de yok ediyor.